Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman estetisyen Sultan Şahin Kocabıyık. Bugün sizlere iğneli epilasyon uygulamasında kullanmış olduğumuz Epigold iğneli epilasyon cihazını anlatmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz cihaz, gördüğünüz gibi masa üstünde kullandığımız bir cihazdır. Ana makinemiz bu şekilde. Montaj işlemini anlatacağım ve montajda kullandığımız aparatları ve bu aparatlar nasıl takılıyor, ne iş, e, ne amaçla kullanılıyor, bunları anlatmak istiyorum. Evet, başlayalım. Öncelikli olarak şu görmüş olduğunuz aparat iğneli epilasyon cihazına arkadaşlar akımı göndermemiz için kullandığımız ayak pedalı. Öncelikli olarak ayak pedalını ön kısmı şöyle yere doğru yerleştiriyoruz. Ee, aparatları yerleştirirken lütfen kullanmış olduğumuz ürünün başlıklarına dikkat edelim. Soketlerine, çıkış ve girişlerine dikkat edelim. Bakın, cihazdan kontrolünü sağlıyoruz. Zaten cihazımız çok basit bir cihaz. üç tane bölmesi bulunuyor gördüğünüz gibi aparat bölümü. Cihazın aparatının ucunu kontrol ediyoruz ve cihazın üstündeki tuşlara, gireceği alanlara bakıyoruz. Hangisi uyumluysa onunla eşleştiriyoruz. Eşleştirirken sadece girinti çıkıntılar varsa onlara da lütfen dikkat edelim. Aksi takdirde başlıklar kırılabilir. Bakın, bu görmüş olduğunuz aparatın şu kısmında, şu kısmında bir oyuk var. O yüzden bu oyuğu, yer, oyuğu görelim, yerleştirirken de buna göre dikkatli yerleştirelim. Cihazımıza bakalım. Bakın, cihazımızda da bu oyun gireceği nokta şurası. Şurada. Şurada gördüğünüz gibi. Oraya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İttirdik. İttirdikten sonra şu kısımına bakın, görüyorsunuz dönen bir alan var, yüzük. Bu yüzüğü cihaza doğru yavaş yavaş saat yönünde arkadaşlar sıkıştırarak sabitliyoruz. Şu anda aparatımız sabit, hiçbir şekilde çıkmaz. Diğer aparatımıza geçelim. Diğer aparatımız arkadaşlar iğneli epilasyon cihazını yine kullanmış olduğumuz iğne profumuz. Evet, pardon. Evet, iğne profumuz şu şekilde arkadaşlar. Uç kısmı böyle. Bu da iğneyi takmış olduğumuz başlık. Öncelikli olarak iğneyi takmış olduğumuz başlığı sağlama almamız gerekiyor. Bu yüzden cihazın yanında bulunan şöyle kolluk kısmı bulunmakta. Bu bölme cihazımızın aparatını güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Bakın, Gayet iyi. Ardından da uç kısmını aparatımıza takıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane alan kaldı zaten. Bununla en uyumlu olan şu bölge gördüğünüz gibi. Evet, buraya doğru cihazımıza aparatımızı taktık ama bakın sağlam değil, çıkıyor. Onu da sağlamlaştırmak için şu kısımda kilitleme düğmesi var. Bunu çevirdiğimiz zaman zaten bir tık sesi geliyor, kilitlenmiş oluyor. Kontrolünü yaptık. Bakın gelmiyor. Gayet güzel bir şekilde bağlamasını yaptık. Bir diğer aparatımız da arkadaşlar bu görmüş olduğunuz mavi bilekliği olan ve uç kısmı olan bir aparat. Bu da topraklama aparatı arkadaşlar. Zaten rengine göre bunu cihazda görebilirsiniz neresi oldu. Burada zaten de bir alan kaldı. Mavi bir alan. Bunun da rengi mavi. Girişlerini de kontrol edelim. Bakın oluyor mu olmuyor mu diye. Evet, gayet uygun. Ne yapıyoruz? İttirdik. Daha sonrasında da çevirdik. Aparatımızı takmış olduk. Bu aparatı ne şekilde kullanıyoruz? Biz termoliz, pardon, flash yöntemini ve blend yöntemini uygularken, yani bu iki sistemden herhangi birini kullanırken sistemin aktif olması ve uygulamanın tam tamına etkin olması için bunu müşterimizin el, eline şu şekilde verebilirsiniz. Bakın şu şekilde verebilirsiniz. Ya da bileğini arkadaşlar bu tek şekilde takabilirsiniz. Çünkü bunun e, tenle temas etmesi gerekiyor akımı etkin hale getirebilmesi için. Aksi takdirde blend ve e, flash yöntemini uyguladığınızda işleminiz başarısız olacaktır. Lütfen bu püf noktaya da dikkat edelim. Cihazın montaj işlemleri bu şekilde. Bir de e, cihazı çalıştırmak için ana kabloyu takmamız gerekiyor. Ana kablomuz da şu şekilde görmüş olduğunuz gibi normal bir güç kablosu arkadaşlar. Herhangi bir güç kablosu da kullanabilirsiniz elinizde bu yoksa. Bilgisayar, televizyon ve benzeri. Bunu da cihazımızın arka kısmında güç kaynağının olduğu bölüm. Şöyle göstereyim lütfen. Bunu da yine takarken fişin ucunu yere doğru uzatayım. Takarken lütfen giriş çıkışlarına ve şeklinin uygun şekilde gelmesine dikkat edin. Yani bir yapboz yapıyormuş gibi lütfen her şey yerli yerinde yerleşsin. Önce kontrol ediyorum. Evet, bu üst kısma geliyor gördüğünüz gibi. Dişlerini de kontrol ediyorum. Evet ve yerleştiriyorum. Kuvvetlice ittim. Şu anda cihazıma sabitledim. Şimdi bunu elektrik fişine takacağım.
Evet, şu anda cihazımız kapalı. Kapalı olduğunu nereden anlıyoruz? Güç kaynağı kablomuzun alt kısmında bir tuş var. Bu cihazı açma kapama düğmesi şu anda aktif değil. Şimdi aktifleştiriyorum. Bastım. Bastığımda alanda şöyle görmüş olduğunuz gibi iç kısmındaki kırmızı ışık yanıyor. Dolayısıyla cihazımızın hazır çalışır halde olduğunu gösteriyor. Fakat bunu bir de ön kısımdan, ön panelden göstermek istiyorum sizlere. Şöyle çevirdim. Bakın, ön panelde de tuşlarımız aktif bir şekilde yanıp sönmekte. Şu anda cihazımız çalışır pozisyonda. Fakat bunları sabitleyememiz için e, uygun çalışacağımız sistemi seçip ardından start tuşuna basarak uygulamamıza rahatlıkla başlayabiliriz. Montaj işlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. E, yalnız sizden bir ricam olacak. Bu tür uygulamalar profesyonellik istiyor. Bu yüzden belgeniz yoksa, bir eğitim almadıysanız lütfen bu tür uygulamaları bir cihaz alarak ya da YouTube'dan oradan buradan gördüğüm videolarla lütfen evde denemeyin ve uygulamaya kalkmayın lütfen. Çünkü önemli bir uygulamadır. Doku altına zarar verebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bilgilerimi güzel ve size faydalı bulduysanız beğenirseniz sevinirim. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.